Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ın nasıl 1.0.0 sürümü yüklenir onu göstereceğim. İlk olarak Google'da giriyorsunuz. Google'da Minecraft P 1.0.0 boşluk APK mode yazıyorsunuz ve direkt aratıyorsunuz. Böyle bir tane yer çıkıyor. Download Minecraft Pocket Edition diye bir tane yer var. APK mode linkini en üstte çıkanı size indireceksiniz. Chrome'dan yapmayın. Chrome'unkini yapmayın. Google diyoruz biz. Normal Google. Yani Google. Ne kadar zeki değil mi? <laughs> Vay canına. Vay be ya. Vay vay.
Bizimkiler Yozgat'a gittiydi, o yüzden onlara dönmek zorunda kaldım.
Vay. Vay vay. Açılsana ya. Açıl açıl. Açılsana. Açılmıyor ya. Açılmıyor resmen gıcık. Gıcık oğlu gıcık. Gıcık. Bir dakika açılsın be. Şöyle. Ha tamam, açıldı. Böyle bir tane yer geliyor. Siz buradan start download diyeceksiniz. Buradan siz indireceksiniz. İndirince böyle bir tane yer gelecek. Buradan yükle diyeceksiniz. Dediniz, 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 dediniz. Ve açıldı. Görüntü bu şekilde oluyor. Siz buradan istediğiniz gibi çıkabilirsiniz. Çıktıktan sonra Minecraft'ın 1.0.0 sürümü yüklenmiş oluyor. Ama tek sıkıntı bu birazcık eski bir sürüm ya hani. 1.0.0 bu birazcık eski bir sürüm, yani eski bir sürüm. O yüzden burada clear özelliği çalışmayabilir. Yani çalışmıyor clear özelliği daha doğrusu. Clear özelliği çalışmıyor. Onu ben size söyleyeyim. Yani boş boşuna clear özelliği belki çalışır diye denemeyin. Hatta ben denedim. Clear özelliği falan çalışmıyor. Görüşürüz. Bye. Bye.